nereye? Nereye gidiyorsunuz? Ben sizi götüreyim. Ehliyetini aldığında olabilir. Ehliyetim var. Ehliyetim bundan haberi var mı? Çek elini. Aa sinirlendiniz. Derdin ne senin? İş çıkış saati. Trafik var. Daha da sinirleneceksiniz. Sinirlenmeyin siz. Elimi de çekmiyorum. Ay şimdi çektim. Ama artık çok hiç, çok sinirlendiniz. Ee, kafanız da karıştı. Kafa karışıklığıyla yemeğe al. falan gidilmez. Yani yemeğe gidilir Telefon. ama ben sizi götürürsem gidilir. Gerçekten Sısa çok üzülürüm. Kahrolun Al kullan, al kullan tamam. Al kullan tamam mı? Niye bağırtırıyorsun beni gece gece? Özür dilerim. Efendim Ahmet. <laughs> Ay şu, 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 şu. Tamam. Şimdi Apartmanın kapısını şey yapayım dedim. Hadi kontağı kapat. Anahtarı ver. Arabadan in, taksiye bin, evine git. Hadi ver şu anahtarı dedim sana. <laughs> Verdim. Evine git. Bakalım Bora efendi. Uyuyan gizli uyandırabilecek misin acaba? İnşallah <laughs> uyanmaz. Herkes çıktı mı? Çıktı çıktı. Hadi geç kaldım çabuk. Aa geliyor. Ha geldi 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 geldi. Taksi. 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 Ah taksi de yok. Taksi. Ada. Ah. Bura Bey. Sen niye hala gitmedin? Tuğçe Hanım nerede? Geliyor mu? Nerede? Onu da bir göreyim öyle gideyim. Tuğçe Hanım yok. Telefonuna da cevap vermiyor Tuğçe Hanım. Aa! Nasıl Tuğçe Hanım yok? Bu kadar önemli bir gecede nasıl Tuğçe Hanım yok? Sen niye hala buradasın? Ben bir ihtiyacınız olursa diye bekledim ki ihtiyacınız varmış gibi gözüküyor. Yok, evine git. Bora Bey, ben giderim gitmesine de. Siz gitti, siz gidebilir misiniz acaba? Ha? Siz şimdi iki iş adamı iş konuşacaksınız. Abla ne yapacak? Abla sıkılacak. Abla saate bakıp duracak. Abla anlamadığı konulara böyle sır sadece. Sonra ne olacak? Diyecek ki Serdar, Serdar, efendi kalk gidelim evimize diyecek. Serdar Bey de eşiyle yemeğe gelen bir iş adamı olarak hanım hanım otur oturduğun yerde işimizi konuşalım öyle gidelim demeyeceğine göre ne olacak? O iş olmayacak. Çok mu konuşuyorsun sen acaba? Yok ben durumu özetledim. Sus. Alo Defne, ne haber? Tatildesin. Ne güzel. İyi tatiller. Hoşça kal. İyi tatiller olsun. Melis, nasılsın? İyi misin? Sıradan Melis var. Başın sağ olsun. Ne olmuş? Hı. Hoşça kal. Görüşürüz. Allah kahretsin. Ceyda'cığım, ne haber? Bağırma bana. Oh. Bana bağırma. Kapat telefonu. Ben senin... Ceyda kapat. Telefonu kapat Ceyda. Valla kavga çıktı. Al. Adama bak ya. İstanbul'daki ne kadar kadın var aradı. Arar tabii. Arar. Bir sürü kadın var etrafında. Niye aramasın ki? Arar. Bir dön bakayım sen. Ha? Kendi etrafında, kendi ekseninde bir dönüyorum bakayım. Dön. <laughs> Avcı geziyle mi bakıyoruz? Şöyle döneyim. Bakın. Dişime de bakacak mısınız ağzına falan? Arabayı <laughs> ne, nereye gidiyoruz? Oraya değil. Nereye gidiyoruz? Demek boyunca hiçbir şey karışmayacaksın. Ağzını açmayacaksın. Senin tek yapman gereken şey Sude Hanım'ı oyalamak. Anlaşıldı mı? N nasıl? Kadın kadına ne konuşuluyorsa işte. Diyet listeleri, kek börek tarifi, magazinler, diziler, incik boncuk. Zararsız şeyler. Yalnız Bora Bey, kadınlar sadece bunları konuşmaz. Ne konuşurmuş kadınlar Adacığım? Erkekleri çekiştiririz. <laughs> o tarz çekiştirmeler. Bravo. Ay, bu elbise iyi oldu bugün giydiğim. Sanki böyle hissetmişim gibi. Alo. Lerzen Hanım, merhabalar. Rahatsız ettim, kusura bakmayın. Ee, biraz garip olacak ama... ...bana bu gece için 36 beden bir gece elbisesi lazım. Tabii, söyleyeyim. Göğüs 85. Ha. Bel 65. Yuh, 64'üm ben. Kalça 90. Oh. Olabilir, evet. Biliyorum şansımı fazla zorluyorum ama bana bu elbiseye uygun bir ayakkabı ve bir çanta da lazım. Seni 38. 38. 38 numara. 37 ben ya. Büyük söylüyorum ki iyi de giyersin. Aa. Derzen Hanım çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Hoş geldiniz Bora Bey. Hoş bulduk. Serdar Beyler de az önce geldi. Buyurun. Kolay gelsin. Teşekkürler. Gel benimle. Hı. İçeri gir, beş şunları giy. Beş dakikadır. Kara Bey, siz hiç merak etmeyin. Ben sizi asla mahcup etmem. Dört dakika, elli saniye. Ha, tamam, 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 gel, gel. Aradığınız kişi şu anda telefonu cevap veremiyor. Sinyal sesinden sonra lütfen... Vallahi çok açık. Ay. Hadi Ada. Çıkar mısın? Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Neden çıkamıyorsun? Çok açık. Açık olan şey ne? Elbise. Çok açık. Çıkamıyorum. Saçmalama. İnsanlar bizi bekliyor. Çıkar mısın? Yok. Çıkamam. Ada. Çık çıkamam. Yok. Çıkamam. Ada. Çıkamam. Ada kapıyı açar mısın? Yok. İptal oldu. İhtal, plan, i̇ptal. Plan iptal. Plan iptal. Ada şu kapıyı aç. İnsanlar bekliyor bizi. görürken giymem. Bu insanlar arasına nasıl çıkacağım böyle? Bak, ben de seninle insanlar arasına çıkmayı meraklı değilim ama mecburum. Aksi bir şey söylersen seni kovarım o da. Kovamazsınız. Kovamazsınız. Kafa gibi sözleşmem var benim. Nereye kovuyorsunuz? Kovarım. Neden kovarım biliyor musun? Eğer ben bu akşam istediğimi alamazsam batacağım. Biraz daha batsam dert değil. Anladın mı? Batar mısınız gerçekten? Şaka yapar gibi bir halim mi var? Hadi, dur. Hacı, ben sıkıştı, çekemedim. Çok ince yapıyorlar bunları. gitmiyor. Erkan dön. Tamam, şey gözünüzü kapatın. Anlamadım. Fermuar çekerken diyorum, gözünüzü kapatın. Hadi, gözüm kapalı nasıl fermuarı kapatacağım? Valla buradan bakınca böyle işin ehli gibi duruyorsunuz da. Gözünüz kapalı yaparsınız bence siz bu işi. Kapatalım gözünüzü. Kapatalım. Üç, iki, bir. Kapattık. Tamam. Evet. Hadi Ada. Tamam, tamam. Buradayım, buradayım, buradayım. Ben sizi aynadan kontrol edeceğim için şöyle alacağım. Hı. Bakıyorum ben size. Görüyorum ne yaptığınızı. Biraz... Oldu mu? Hı hı. Bir dakika halledeceğim. Ee, evet. Açabilir miyim artık gözlerimi? Ee, evet. Evet, açın. Kötü mü olmuş? Kötü olmuş değil mi? Of ya! <laughs> Yok. Güzel. Fena olmamış yani. Fena değil yani. Çıkabilir miyiz artık lütfen. Hadi. Hayır.